Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda top bar yani üst menü çubuğu nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle eklentiler sekmemize gelip buradan yeni ekle diyoruz. Yeni ekle dedikten sonra buraya top bar yazıyoruz. Top bar yazdığınızda ara dediğinizde birçok özellikte farklı farklı eklentiler çıkacak. Burada en çok kullanılanı tercih ettik biz de. Hem basit hem de arayüzü gayet kullanışlı. Üst menü çubuğu etkinleştirdik ve sol alta top bar menümüz geldi. Tıkladığımızda buradan aktive ediyoruz bunu. Pozisyon standart mı olsun, yani fix mi olsun, yani yapışkan mı olsun, standart kalsın. Bunda Fixed Navigation Disabled yapıyoruz, yani yapışkan olmasın. Açıklamamız burada Kostenlose Versand 50 euro diyor. Yani Almanca olarak 50 euro üstüne ücretsiz kargo. Biz bunu 50 TL, pardon, 50 TL üzerine ücretsiz kargo yapabiliriz. Az önceki metin zaten önceden yazmışım ben. Ürünleri gör dediğimizde yeni pencerede mi yoksa mevcut pencere mi? Mevcutta kalsın. Ekstradan rengimizi değiştirebiliriz. Rengimiz siyah kalsın. Buradan kaydet dediğimizde sayfayı yenileyelim. Ve şuradan cache belleğimizi de bir temizleyelim. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir sabit yok. Yani fix değil, yapışkan değil. Sadece en üstte gözüküyor. 50 TL üzerine ücretsiz kargo. Ürünleri gör dediğimizde de ürünler sekmesine link verdiğimiz gibi gidecektir. Bu kadar basit arkadaşlar. Ekstradan bunu fixed yaparsak, yani sabitlersek, biz bunu aşağı kaydırmaya çalıştığımızda şuradan ön bellek temizleyelim. O da yapışkan olarak bizimle birlikte gelecek. Ta ki bu yapışkan stick menülerde sıkıntı çıkartabiliyor. Gördüğünüz gibi şu an yapışkan bizde geliyor ama menünün üstünde kalıyor. Bunun için menüyü aşağı kaydırıp veya bununla ilgili bir ayar çekmeniz lazım. Temadan temaya da göre değişiyor. Bazen direkt menünün üstünde gözüktüğü de oluyor. Bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.